Merhabalar, e, ismim Turan Göktuğ Altundoğan. Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. E, aynı zamanda bölüm ve fakülte, te- fakülte öğrenci temsilcisiyim. E, bölümümüz bin dokuz yüz doksan beş yılında Fırat Üniversitesi e, Mühendislik Kampüsü'nde, Mühendislik Fakültesi'nde e, o zamanın e, elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği hocaları tarafından kurulmuştur. E, kurucu hocaların birçoğu hala daha devam etmektedir. E, hala daha tecrübelerinden istifade etmekteyiz. Genel olarak verilen dersler, e, birinci sınıfta öncelikle bize algoritma ve programlama mantığını aşılamak amacıyla algoritma programlama derslerini alıyoruz. E, elektrik, elektronik tabanlı dersler alıyoruz. E, bilgisayar mühendisliği için e, elektrik devreleri gibi. Bunun dışında her mühendislikte ortak görülen matematik, fizik, e, bu tip dersleri alıyoruz. İkinci sınıfta e, biraz daha yazılımdan donanıma geçiş yapmaya başlıyoruz. Yazılıma da yine veri yapılarını alarak, veri yapıları dersini alarak devam ediyoruz. E, kombinasyonel lojik devrelerle ilgili e, dersler alıyoruz. E, lojik devreler mantığını kavramaya çalışıyoruz ve herkesin e, bilgisayar mühendisliği deyince aklına geldiği ikilik tabandaki sistem olan işte bir sıfır sistemi ve bunun dışında e, aldığımız e, makine dili dersleri var. Üçüncü sınıfta e, biraz daha e, işi uygulamaya geçiyoruz ve mikroişlemciler dersini alıyoruz. Dördüncü sınıfta da e, daha artık bizi iş hayatına hazırlayan girişimcilik üzerine e, veya e, çalışma prens, e, çalışma e, şeklimiz üzerine dersler alıyoruz. E, bölüm atölyelerimiz e, say-, şu anda içinde bulunduğumuz sayısal elektronik laboratuvarı ve mikroişlemciler laboratuvarıdır. Sayısal elektronik laboratuvarı az önce bahsettiğim e, lojik devreleri tasarladığımız, entegrelerle uğraştığımız e, ders için kullanıyoruz. Mikro işlemcilerse e, bir mikro işlemciye belli bir görevi yaptırmak için kullandığımız mikro işlemciler dersini aldığımız laboratuvarımız. Yine aşağıda e, algoritma dersini aldığımız e, bilgisayar laboratuvarı var. E, en altta çok daha büyük bir bilgisayar laboratuvarımız var. E, orada teknik, bilgisayar tabanlı teknik resim dersi alıyoruz.